Merhabalar, bugün bir arızadan bahsetmeyeceğiz. Bugün bir sorundan bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz sorun kış aylarındaki araç altına yapışan toz, çamur, özellikle de tuz. Aracımızın dışını genelde yıkıyoruz ama altının ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Özellikle oksitlenme, alt çürümesi gibi sorunlara neden olabiliyor. Daha fazla detay videomuzda. Bu aracımızı bir mekanik işlem için life kaldırdığımızda altı çok dikkatimi çekti. Aslında sadece bu araç üzerinde değil, birçok araçta bu durumu sıklıkla görüyoruz. Araçların dışını yıkıyoruz. Çok titiz araç sahipleri en fazla aracın çamurluk davlumbazlarının içine de su vuruyor, tanzikli ya da yıkamacılar bu kısımlara su vuruyor ama aracın alt kısmı yıllarca hiç yıkanmıyor. Bu durumun araç üzerinde olumsuz birçok noktası var tabii ki. Zaten birazdan videolarda araç altında göstererek anlatacağız. Özellikle kış aylarında sadece kar yağdığında değil, biliyorsunuz gizli buzlanma, sisli havalarda vesaire yolun buzlanmasını önlemek için de yollara sürekli belediyeler tarafından tuzlama işlemi yapılıyor. Bu tuz aşındırıcı kostik bir etkiye sahip. Aynı zamanda sıvı, çamur oksitlenmeye bir zemin hazırlıyor. Bunlar birleştiği zaman araç altında uzun süre bu pisliklerde kaldığı zaman aracımızın daha kolay oksitlenmesine, çürümesine ve yıpranmasına neden oluyor diyebiliriz. Şimdi bu aracın alt kısmını görüyoruz. Artık her tarafı çamur, tuz ve pislikle dolmuş durumda. Peki biz ne öneriyoruz? Aracımızı özellikle kış aylarında 2-3 ayda bir alt yıkama işlemine tabi tutturmanız. Özellikle alt yıkama yapan oto yıkamacılar, alt yıkama hizmeti veren benzinlikler ya da bazı benzinliklerin içinde robowash şeklinde otomatik yıkama, bu tünel yıkama makinelerinde alt yıkama hizmeti de olabiliyor. Bu tarz bir benzinlik bulabilirsiniz. Bulunduğunuz illerde bu şekilde en az 2-3 ayda bir, özellikle kar yağdığı dönemlerde, kar yağdıktan sonra yoğun tuzlama sonrası aracımıza alt yıkama işlemi yaptırmanızı kesinlikle öneriyoruz. Bu videoyu izledikten sonra da kendi aracınızın altına eğilip bir bakmanızı tavsiye ederim. Bu videodakinden daha kötü araç alt durumu olan birçok izleyici olduğunu şimdiden tahmin edebiliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Aklınıza takılanlar varsa aşağıdaki yorum bölümünden ya da onlinetamirci.net forum bölümünden bizlere sorularınızı hızlıca iletebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.